Paradokslar. Onlar bilmeceler gibidir. Zihnimizi bükerler. Paradokslar evren hakkındaki varsayımlarımıza meydan okur. Anlayışımızdaki sınırları ortaya çıkarırlar. Paradokslar mantığın sınırlarında var olurlar. Genellikle kendi içinde çelişkili ifadeler içerirler. Hem doğru hem de yanlış görünürler. Bu da onları büyüleyici kılar. Tarih boyunca düşünürler paradokslarla boğuşmuş, çıkarımlarını sorgulamışlardır. Paradokslar, dünyamızın karmaşıklığını ortaya koyar. Bizi bilginin sınırlarıyla yüzleşmeye zorlarlar. Bu videoda paradoksların garip dünyasını keşfedeceğiz. Tanımlarını ve tarihlerini inceleyeceğiz. Ünlü örneklerini derinlemesine inceleyeceğiz. Hatta sanatta nasıl ortaya çıktıklarını bile göreceğiz. Bu büyüleyici bilmeceleri keşfederken bana bu yolculukta katılın. Paradoks, çelişkili görünen ama doğru da olabilen, yanlış da olabilen bir ifadedir. Bu da onu çözmeyi zorlaştırır. Paradoks kelimesi Yunanca'dan gelir. Beklentilerin aksine veya inanılmaz anlamına gelir. Paradokslar sezgilerimizi ihlal eder, sağduyumuza meydan okurlar. Farklı paradoks türleri vardır. Bazıları mantıksal yanılgılardır, hatalı akıl yürütmeden kaynaklanırlar. Diğerleri ise dünya anlayışımızdaki gerçek gerilimleri vurgular. Bu paradokslar derin sorular ortaya çıkarır. Bilgi sınırlarımızı zorlarlar. Paradokslar ilgi çekicidir. Varsayımlarımızı sorgulamamıza neden olurlar. Bizi eleştirel düşünmeye zorlarlar. Bu da bizi yeni içgörülere götürebilir. Paradokslar sadece soyut kavramlar değildir. Günlük hayatta da karşımıza çıkarlar. İnsan deneyimindeki çelişkileri vurgularlar. Bir örnek, ne kadar çok şey bilirsen o kadar çok bilmediğini fark edersin sözüdür. Bu paradoks, bilginin enginliğini yansıtır. Öğrendikçe daha fazla soruyla karşılaşıyoruz. Bir diğer örnek ise özgür irade ve kadercilik kavramıdır. Eylemlerimiz üzerinde kontrolümüz var mı? Yoksa hayatımız önceden mi belirlenmiş? Bu paradoksun felsefi ve bilimsel çıkarımları vardır. Dilimizde bile paradokslar vardır. Bu ifade yanlıştır ifadesini düşünün. Eğer doğruysa o zaman yanlış olmalıdır ve eğer yanlışsa o zaman doğru olmalıdır. Bu, bazı ifadelerin kendi içinde çelişkili doğasını göstermektedir. Bu günlük paradokslar dünyanın karmaşık olduğunu hatırlatır. İşler her zaman göründüğü gibi değildir. Asırlık soru, tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? Bu paradoks yüzyıllardır insanları şaşırtmaktadır. Döngüsel bir bağımlılığı temsil eder. Tavuk önce geldiyse nereden geldi? Bir yumurtadan çıkmış olmalı. Ama yumurta önce geldiyse onu kim yumurtladı? Bir tavuk olmalı.
Bu paradoks, yaşamın birbirine bağlılığını vurgular. Bu bir köken sorusudur. Tavukları ve yumurtaları aşar. Bizi hayatın başlangıcını sorgulamaya iter. Tavuk ve yumurta paradoksunun kolay bir cevabı yoktur. Bizi bilgi sınırlarımızla yüzleşmeye zorlar. Bazı soruların kesin cevapları olmayabileceğini hatırlatır. 5. Bölüm Zenon Paradoksları, hareketin ve sonsuzluğun doğasına meydan okumak. Elealı Zenon, M.Ö. 5. yüzyılda yaşamış bir Yunan filozoftur. Paradokslarıyla ünlüdür. Bu paradokslar, hareket ve sonsuzluk kavramlarına meydan okumuştur. Zenon'un en ünlü paradokslarından biri Aşil ve kaplumbağadır. Hızlı bir koşucu olan Aşil bir kaplumbağa ile yarışır. Kaplumbağaya bir avans verir. Paradoks, Aşil'in kaplumbağayı asla geçemeyeceğini belirtir. Çünkü bunu yapmak için önce kaplumbağanın olduğu noktaya ulaşması gerekir. Ama o zamana kadar kaplumbağa biraz daha ilerlemiş olacaktır. Bu süreç sonsuza kadar devam eder. Aşil her zaman kovalar ama kaplumbağayı asla yakalayamaz. Zenon'un paradoksları düşünce deneyleridir. Mantığı kullanarak görünüşte imkansız durumlar yaratırlar. Uzay, zaman ve hareketin doğası hakkında sorular ortaya atarlar. Bu paradokslar, yüzyıllardır matematikçileri ve filozofları büyülemiştir. Sonsuzluğun karmaşıklığını ve anlayışımızın sınırlarını vurgularlar. 6. Bölüm Theseus'un gemisi, kimlik ve değişimi keşfetmek. Bir gemi hayal edin. Adı Theseus'un gemisi. Zamanla parçaları değiştiriliyor. Bir seferde bir tahta parçası. Sonunda her parça yeni oluyor. Hala aynı gemi mi? Bu paradoks, kimliğin doğasını araştırır. Bir nesneyi zaman içinde aynı yapan şeyin ne olduğunu sorgular. Tüm parçaları değişmişse hala aynı varlık mıdır? Theseus'un gemisi paradoksu kişisel kimlik içinde geçerlidir. Vücudumuz ve zihnimiz zamanla değişiyor. Hala geçmişte olduğumuz kişi miyiz? Bu paradoksun kolay cevapları yoktur. Bizi süreklilik ve değişim hakkında felsefi sorularla boğuşmaya zorlar. Bizi bireyler olarak neyin tanımladığı hakkında düşünmeye sevk eder. 7. Bölüm Büyükbaba Paradoksu, zaman yolculuğunun karmaşıklığında gezinmek. Zaman yolculuğu, bilim kurguda popüler bir temadır. Aynı zamanda paradokslara da yol açar. Bunlardan en ünlüsü Büyükbaba Paradoksudur. Zamanda geriye gittiğinizi hayal edin. Büyük babanızla çocuk sahibi olmadan önce karşılaşıyorsunuz. Sonra yanlışlıkla onu öldürüyorsunuz. Bu bir paradoks yaratır. Büyük babanız öldüyse babanızı babası olamazdı. Ve babanız olmadan siz de doğamazdınız. Ama hiç doğmadıysanız zamanda geriye gidip büyük babanızı öldüremezdiniz.
Büyük Baba paradoksu, zaman yolculuğunun potansiyel çelişkilerini vurgular. Mantıksal tutarsızlıklar yaratmadan geçmişi değiştirmenin mümkün olup olmadığını sorgular. Bu paradoks, fizikçiler ve filozoflar arasında tartışmaları körüklemiştir. Bizi zaman ve nedensellik anlayışımızın sınırlarıyla yüzleşmeye zorlar. 8. Bölüm Sanatta Paradokslar. Max Escher'in zihni bükücü eserleri. Paradokslar sadece mantık ve felsefe ile sınırlı değildir. Sanatta da ortaya çıkarlar. Hollandalı grafik sanatçısı Max Escher, paradoksal sanat eserleriyle ünlüydü. Escher'in baskıları ve çizimleri genellikle imkansız nesneleri ve sahneleri tasvir ediyordu. Perspektif ve geometri ile oynuyordu. Eserleri gerçeklik algımıza meydan okuyordu. Örneğin görelilik litografisi, çoklu yerçekimli bir dünya göstermektedir. Merdivenler mantıksız şekillerde birbirine bağlanır. İnsanlar tavanlarda baş aşağı yürürler. Escher'in sanatı görsel olarak çarpıcı ve entelektüel olarak uyarıcıdır. Paradoksların düşündürücü ve estetik açıdan hoş eserler yaratmak için nasıl kullanılabileceğini göstermektedir. 9. Bölüm Paradoksların kalıcı cazibesi, bilişsel uyumsuzluğu kucaklamak. Paradokslar sadece bulmacalar değildir. Onlar, evrenin ve insan zihninin karmaşıklığına açılan pencerelerdir. Varsayımlarımıza meydan okurlar, anlayışımızdaki sınırları ortaya çıkarırlar ve bizi eleştirel düşünmeye zorlarlar. Bazı paradokslar daha fazla bilgiyle çözülebilirken, diğerleri çözülemeyen bilmeceler olarak kalabilir. Ancak çözülmemiş hallerinde bile paradoksların değeri vardır. Bilinmeyen karşısında mütevazı kalmamızı hatırlatırlar. Bizi bilişsel uyumsuzluğu kucaklamaya ve çevremizdeki dünyayı sorgulamaya devam etmeye teşvik ederler. Paradoksların cazibesi, bizi farklı düşünmeye zorlama yeteneklerinde yatar. Bu zihni bükücü bulmacalarla yüzleşerek entelektüel ufuklarımızı genişletiriz. Evrenin gizemlerine ve insan düşüncesinin inceliklerine daha derin bir takdir geliştiririz. Bu yüzden bir dahaki sefere bir paradoksla karşılaştığınızda ondan kaçmayın. Meydan okumayı kucaklayın, derinliklerini keşfedin. Keşfedeceğiniz şeylere şaşırabilirsiniz.
Adettendir, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak etmeye devam.